Bu devremize ultrasonik mesafe sensörü, LED ve Arduino yardımıyla koridor aydınlatması yaptık bizim akıllı ev sistemimiz için. Sistemin çalışma mantığı şöyle. Ultrasonik mesafe sensörü sesimizi gönderdi ve tekrardan gelme süresini saniye bazında yaparak mesafe ölçümlememizi yapıyor. If else döngüsüyle de LED'lerin yanma olayını ayarlıyoruz. Değerimiz 16 dereceden küçük olduğu için her iki LED'imiz de yandı. 16'dan büyük olduğu zaman birinci LED'imizin söndüğünü göreceğiz. 24 dereceden büyük olduğu zaman ikinci LED'imizin söndüğünü görüyoruz. Kod bloğuna gelirsek const integer'dan echo'muzu 13. dijital pin, trig'imizi 12. dijital pin, LED birimizi 2. dijital pinimiz, LED 2'mizi 3. dijital pinimizi atamamızı yaptık. Integer duration saniyemizi sıfırlama işlemlerimizi yaptık. Void setup kısmında pin modlarımızı, trig'imizi output, echo'muzu input, LED birimizi output, LED 2'mizi output olarak belirledik. Serial haberleşme değerimizi yazdık. Void loop kısmında digital write trig'imizi çalıştırdık, high yaptık. Araya bir gecikme süresi 1 saniye koyduk. Trig'imizi low yaptık. Duration, pulse iletişim için gerekli olan sinyal kısmımızı yaptık. Serial print ekranıyla da değerimizi ekrana yazdırma işlemimizi yapıyoruz. Ölçüm değerlerimiz orada serial ekranımızda görüntüleyebiliyoruz. 27 küçültebiliriz. Mesafe ölçümü işlemimizi yapıyoruz böylelikle. If else döngüsüne gelirsek mesafemiz 16'dan küçükse LED birimiz yanacak. Eğer değilse LED 2'miz sönecek. Mesafemiz 24'ten büyükse LED 2'miz sönecek. Eğer değilse LED 2'miz yanacak. Bir üçüncü döngümüzde de if distance 27'den küçükse LED 2'miz yanacak. Eğer değilse LED 2'miz sönecek. Sistemimizin çalışma mantığı kısaca bu şekilde diyebiliyoruz.